Cümleten selamünaleyküm. Dragon Murat'a ve videoma hoş geldiniz. Saygıdeğer arkadaşlar. Bugün uzun zamandan beri söylediğiniz Polat Magnum yirmi ikinin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Güzel bir video olacak inşallah. Sizlerin sayesinde hem görsel olarak hem de tabanca olarak piyasada e, şu an üretimi yok. E, zamanında çıkartılmıştı ama çok ağır olduğu için piyasada satılmadı. Güzel bir tabanca. Alanlar çok aldı. Bunların otomatiği de vardı. Ama şu an için ne üretimi ne de satışı piyasada yok arkadaşlar. Ee, belki bayilerinde kalmış olabilir. Gerçekten çok güzel bir tabanca. Özelliği sadece şarjörün yirmi iki tane alması, hava soğutma olması ve tamamıyla e, zamak kısmının pirinçten yapılması arkadaşlar. Çok güzel bir tabanca. Belki on on beş yıldan beri ben de uzun yıllar kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum. Evet, kısaca tanıtayım. Bunun için özel bir kılıf yaptırdım arkadaşlar. Kelebek kılıf, deri komple. Bakın. Çok güzel bir kılıf. Çok kişi istedi bu tabancayı ama vermedim. Hemen şöyle kılıfını da koyayım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir size yakından göstereyim. Bakın. Detay. Kahverengi plastik kabze, hava soğutma detayları gördüğünüz gibi çok güzel. Yani çok güzel bir his. Belinizden çıkartıp e, meskun mal olmayan yerde, dağda, bayırda attığın zaman yirmi iki tane gerçekten çok güzel bir his veriyor. Bakın orijinal e, namlu açık. Yani eskinin içinde cıvata var. Bunlarda cıvata şurada belki var. Gördüğünüz gibi tamamen açık. Herhangi bir oynama yok arkadaşlar. Orijinaldir. Deliği gördüğünüz zaman sakın oynamışım diye şey yapmanıza gerek yok. Orijinaldir. Şimdi bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Polat yirmi iki Magnum dokuz milim. Çok harika bir tabanca. Hemen kısaca şöyle başlayalım. Şöyle çıkartayım. Görüyor musunuz? Daha üzerindeki yağlar duruyor. Tertemiz şekilde. Şöyle bunu şöyle koyayım. Şu kutunun üzerine koyayım. Şöyle Mesko'nun mermileri var burada. Onları da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Onu da tanıtımını yapacağım. Şöyle, şöyle koyayım. Kaydı elimden yağlı olduğu için. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kaldığımız yerden devam edelim. Emniyet çift taraflı. Gördüğünüz gibi bakın. Çift taraflı. Aşağıda kapalı. Yukarıda açık. Aynı bu şekilde de burada da böyle. Bakın. Bu şekilde. Hemen şöyle şunu çekeyim. Çok uzun süreden beri kullanmıyorum. Temizledim, aldım. Belki aşağı yukarı birkaç yıldan beri de kullanmıyorum. Bir yıl olmuş da da üstünü bilmiyorum. Ee, gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim bakın.
Gördüğünüz gibi ışık gözüküyor aşağıda. Herhangi bir oynama yok bakın arkadaşlar. Mermi yatağı. Temizlenmiş hali bu şekilde. Hemen bak şöyle şunu göstereyim bakın. Çok harika bir tabanca arkadaşlar. Zamanda çıkan tabancalardan biriydi. Bunları bu seriden sonra yan tarafta buraya bir <clears throat> mandal koyup bunun seri olanı da çıkarttılar. Seri gerçekten bas çek yirmi iki tane olduğu için saniyeler içinde bir kutu mermi atıyordu. Yani yirmi iki bir kutuda elli tane var zaten. kırk dört tane yapar. Bir de yedek şarjör olduğu zaman çok harika oluyordu ama tam bir mermi canavarı oluyordu. Bakın horoz kız, e, horoz burada, iğnede herhangi bir burada şey kapak yok. Koruma paneli yok. Gördüğünüz gibi hava soğutmaları bu şekilde. Pin bu şekilde. Bakın bir de şöyle bir sesini duyuralım. Şöyle bakın. Yani çelik olmasının verdiği ses bu şekilde. Polimerlerle kıyasladığın zaman her zaman söylemişimdir. Ben çelikçiyim. Yani polimer silah oldum ola alışamadım. Kullananlar var. Genelde zaten şu an T S K ve emniyette polimer veriyorlar. Ee, ben oldum olası çelik silahları ayrı bir ilgi göstermişimdir ve sevmişimdir. Bütün silahlarımda bu zamana kadar çelikti. Bakın. Ses bu şekilde. Normalde horoz düşürmeyi sevmiyorum. Sadece görün diye bir sefer mahsus düşüreceğim. Bakın. Bakın. Şöyle şu kadar bir boşluk var. Bakın. Ezerek bas, bak şöyle. Şöyle yavaşça size göstereyim. Şöyle eziyorum, eziyorum, eziyorum. Ve düştü. Bu şekilde. <clears throat> Güzel bir tabanca ee, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı şarjörü dolu ağırlığıyla birlikte bir kilo altı yüz gram arkadaşlar. Boş ağırlığı da e, bir kilo iki yüz elli ve üç yüz gram olması lazım. Şimdi yanlış bir şey söylemiyorum. Zamanında tartmıştım. Eski kanalımda bunun videosu da vardı. Atış videosu da vardı. <laughs> Biliyorsunuz eski Dragon Murat kanalım telif yediğim için e, kapandı. Aynısını tekrar bir daha açtım. E, takipçine tekrardan beklerim arkadaşlar. Videolarıma güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, sizlerin sayesinde kanalım tekrar canlanmaya başladı. E, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hatta ihtiyacımız da var şu an için. Hemen bunu da sökelim arkadaşlar. Nasıl söküleceğini de size göstereyim. Elinde olanlar için veya merak edenler için. Mandalı aşağı indirdim. Şöyle şu şekilde yavaşça attım. Bakın. İçerik.
İcra mili ve yayı, plastik contası. Buradaki aradaki aparat demir yayın içine girdi. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Kaç yıllık silah hala da gördüğünüz gibi temiz. İçine bakalım. İçi de bu şekilde bakın. Yani artık e, atmaktan renk değiştirmiş ama temiz temiz hali arkadaşlar bu şekilde. Bu kadar temizleniyor yani. Artık yani e, şöyle gösterdiğim zaman bakın. İçi bu şekilde, hava soğutmalarına bakın. Şöyle size de göstereyim bakın şuradan. Bunlar çok mermi attığın zaman bu ileri geri yaptığında üst baskı bir nebze de olsa soğutma yapıyor. Çoğu silahlarda da, yeni tabancalarda da birkaç yerde gördüm yapmışlar. Ne kadar faydası olur araştırılır tabi. Ee, şunu şöyle koyalım. İçinden çıkan icra mili ve yayı, sökme aparatı şu gördünüz. Hemen şöyle tabancayı bir de şöyle göstereyim. Yani merak edenler için. Bakın şöyle hemen açayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orijinal bu şekilde. Herhangi bir oynama yok. Kesme yok. Şöyle size göstereyim. Polat Magnum yirmi ikinin sökülmüş hali bu şekilde. Şöyle bakın. Tertemiz. Yağlı vaziyette. Ellerim bile yağlandı şu an. Bakın. Yani en son temizlemişim, yağlamışım ve yerine koymuşum. Kısaca özelliklerini hemen tanıtayım. bir kilo e, altı yüz gram tam şarjör dolu yirmi iki tane mermiyle birlikte dolu ağırlığı, boş ağırlığı bir iki yüz elli veya bir üç yüz olması lazım. Komple metal yani pirinç bu kısım. E, kahverengi kabze, e, şarjör kapasitesi yirmi bir, bir de ağzına yirmi iki tane net alan bir e, silah arkadaşlar. Ağır, güzel, e, atışı keyifli, güzel bir tabanca. Elinde olanlar kıymetini bilsin. Yedek parçası yok. Kesinlikle piyasada bulamazsınız. Ben yedek şarjör aradım, bulamadım. Hatta birkaç kişi bana yani e, söyledi, ben yedek parça için tabanca almak dedim ya, benim tabancam çalışıyor. Herhangi bir satılık durum söz konusu değil. Siz elinizdekine sahip çıkın yeter dedim ben. Öyle kaldı. Toplamasını hemen size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle koydum. Bunu da bu şekilde aldım. Hemen şöyle. Bakın. Bunu böyle yaptığınızda vurmayın arkadaşlar. Yavaşça böyle nazikçe çektiğinizde bakın bu böyle geçti. Bunu da buraya şuradan herhangi bir tornavida soktunuz. Hatta ben hazırlıksız geldim. Şuraya sok, şunu geri çektiğiniz zaman bu şekilde bu çalışıyor. Buraya takıyorsunuz. <clears throat> Horozu her zaman şöyle söylüyorum. Tutun, o şekilde düşürün. Boşa e, vurmayın. Bu tüfek için de geçerli, tabanca için de geçerli. E, boşa düşürdüğün zaman hem iğne boşa çıkıyor ya da iğne kırılıyor. Bunlar için ayrıca boş kovan düşürme aparatları var. Koyuyorsunuz, iğne boş kovana vuruyor içinde. Hani alıştırma mermisi genelde bu ya kimi patlamış mermiyle yapıyor, kimi de o e, bayilerde satılan e, manevra mermisi dedikleri boş alıştırma mermiler var. Onları kullanıyor. Bu şekilde arkadaşlar tabancayı gördüğünüz gibi Polat Magnum yirmi iki Magnum dokuz milim. Merak ettiğiniz e, kuru sıkı ses tabancası. E, Gökhan kardeşim var galiba Bulgaristan'dan. O çok söyledi kuru sıkılar ne zaman gelecekti. Sırayla geliyor. Bundan sonra da zoraki olacak galiba. Elimden geldiği kadar artık videolar atmaya çalışıyorum. Hemen şöyle bir de kılıfına koyalım bunu. Bakalım. Bakın kılıfına koyduk. Şu şekilde. Harika bir tabanca arkadaşlar. Hemen şu bıçakları merak etmişsinizdir. Onları size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle kurt detayı. Harika bir kurt detayı bakın arkadaşlar. Parmak için muşta yerleri, ay yıldız detayı.